Ara boşluğu için ölçtüm.
Burası yirmi sekiz.
Evet. Biraz önce verdim. Şu anda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte e, şehrimizdeki yaşanan koronavirüsüne önlem amaçlı maske dikimi yapıyoruz. Bilindiği üzere piyasada çok değişik maskeler e, ve sağlıklı olmayan maskeler söz konusu. Daha da sıkıntılı tarafı, evet alalım dediğinizde de malzeme bulamıyorsunuz. O yüzden biz bu işi en iyisi kendimiz imal edelim dedik. Sağ olsun ilçe Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte bunun çalışmasını yaptık. İlgili müdür arkadaşlarımızla, hocalarımızla birlikte işte bugün itibariyle çalışmaya başladık. Allah nasip ederse üç katlı gerçekten de sağlıklı maskeler üretmeye başladık. Bu akşam itibariyle artık üretimde standarta oturur. Talebe cevap verebilecek şekilde de e, imalatı hızlandıracağız. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Süleymanpaşa'da yaşayan hemşehrilerimize özellikle şunu söylemek istiyorum. Maskeler daha çok e, hasta olan vatandaşlarımız için, sağlıklı olan vatandaşlarımız için değil, hasta olan vatandaşlarımızın dışarıya hastalığı yaymaması ile ilgili kullanılacak. Biz bunu ağırlıklı olarak hem e, dışarıda sürekli çalışmak zorunda olan personelimizi, bir yandan da hastanelerdeki görev yapan görevlilerimiz için planladık. İhtiyaç hasıl olursa e, vatandaşlarımıza tabii bunu verebiliriz. İnşallah hayırlı olur diyorum. E, iyi günleriniz olsun.